Buranın Sarmış köyünde.
Tek tek arzu.
Hem yorgan, sonrasında kapandığı zaman da uyku tulumu olarak kullanılabiliyor.
Açılıyor, evet. Sonra?
Uyku tulumumuz bittiği zaman çok amaçlı.
Evet.
Açıldığı zaman yorgan. Burada mahallemiz hep beraber toplanıp, yani tek Türkiye, tek yürek olmak amacıyla bir araya geldiğimiz depremzedelerimizi afet bölgesine gönderilmek üzere yağmurluk, uyku tulumu ve çocuk yeleği olarak biz de biz de varız diyoruz.
Efendim günde kaç tane dikebiliyorsunuz? Kaç kadın dikebiliyor?
Günde yüz yüz elli adete kadar çıkabiliyoruz ama makinalarımız el verdiği sürece, bazı makineler bazı işlere uygun olmadığı için şu anda yüz yüz elli adete kadar çıkabiliyoruz.
Hı hı. Evet. Peki korunaklı mı uyku tulumları? Çok
Evet, uyku tulumları su geçirmiyor. Hem yorgan hem battaniye, şey, uyku tulumu olarak.
Evet. Gönüllü olarak mı çalışıyor buradaki bak?
Evet, gönüllü olarak.
Kaç kişi var efendim çalışan?
Gönüllü olarak şu anda azınız, on iki on üç kişi oluyoruz. Bazen yirmi sekiz otuza kadar çıkıyoruz.
Kaç saat çalışıyorsunuz günde?
Malum sabah saat sekizde gelip akşam eğer e, bu işler çok şey olduğu için on bir, on, on bir o arada çıkıyoruz.
Evet.
Öncelikle depremin olduğu ilk andan itibaren Karapınar tek yürek olalım, Karapınar ruhuyla yola çıkmıştık. Bu anlamda mahallemizin her bireyi kendi üzerine düşeni fazlasıyla yaptı. Şu anda da Kara, Karapınar Kadın Kooperatifindeyiz. Burada da ablalarımız sağ olsunlar ilk günden bu yana gerek yağmurluk gerekse battaniye, şu anda da uyku tulumu üzerine deprem bölgesindeki kardeşlerimize onların orada kullanacakları ürünler dikmekteler.
Gönüllü olarak çalışıyorlar.
Gönüllülük esasına dayalı çalışıyorlar. Emine Hanım'ın da bahsettiği gibi şu anda mevcutta makine başında çalışan ablalarımız var. Bunun haricinde bir de farklı kesimde çalışmak üzere dediğimizde de mahallemizin her bireyi, kadınlarımız burada gelip el birliğiyle faaliyet yürütüyorlar. Allah'ın izniyle de oradaki kardeşlerimize faydalı olmak üzere de çalışmalarımız devam ediyor.
Malzemeleri kim bağışladı?